Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Şükür iyiyiz.
Teşekkür ederiz.
Allah iyilikler versin. Çok yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizlere zaman ayırdınız. Değerli bilgilerinizi ve tecrübelerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Öncelikle sizlere bunun için çok çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Özel yeni Diştek. Ciddi anlamda başarılı çalışmalar yaparak şu an sektöre yön veren iyi bir işletmesiniz.
Evet.
Ben burada verilen hizmetler, sektöre olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz, ürün ve hizmet kaliteniz gibi tüm değerli bilgilerinizi sevgili izleyicilerimizle paylaşacağım. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtarak başlamak istiyorum ve sormak istiyorum. Sayın Aslan Taşkın, sizi biraz tanıyabilir miyiz? Bu sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
96 senesinde Konak'ta küçük bir işletmede başladım. Ve askere gidip geldikten sonra da Diştek'te işe başladım. 12. yılımın sonunda burada patronlarım emekli oldu ve devraldım arkadaşlarımla beraber. Bu şekilde başladı.
Harika, gayet güzel de bir işletmeciliği devam ettirmektesiniz. Çok uzun yıllar bu sektörde hizmet veren bir işletmenin içindeyiz.
Evet.
Sizden öncesinde olan bu işletmede aldığınız bayrağı çok daha iyi noktalara getiren çalışmalarınızda devam ettirmek durumundasınız.
Kesinlikle.
Aslen nerelisiniz efendim?
Diyarbakır.
Diyarbakır doğumlusunuz. Hemen size dönmek istiyorum Mehmet Gedik. Sizi biraz tanıyabilir miyiz lütfen?
Ben de 99 senesinde başladım. Yaklaşık sonra aynen.
19 yıl siz de bu sektördesiniz.
Sonra arkadaşlarımla birlikte, çocukluk arkadaşım zaten üçü de birlikte ortaklığa karar verdik. Devam ediyoruz şu an.
Siz de Diyarbakırlısınız.
Hayır, ben Çorumluyum.
Çorumlusunuz. Çorum, Diyarbakır. Bir üçüncü ortağımız daha var, Yunus Abis.
Evet.
O nereli efendim?
Erzurum.
Erzurum.
Erzurum. Yani Diyarbakır'dan, Çorum'dan, Erzurum'dan üç değişik şehirde, üç değişik şehirden bir araya gelerek, üç değişik enerjinin ama son derece başarılı bir profesyonel işçiliğin de bir araya geldiği ve yaptığınız başarılı çalışmalarla da bölgede herkesin tanıdığı bir işletmesiniz.
Evet, aynen. Evet.
Yine burada verilen hizmetlere geçmeden önce değerli izleyicilerimize biraz konumdan söz etmek istiyorum. Toplam çalışmalarınız nedir efendim? Kaç metrekarelik bir alan?
160 metrekare bir çalışma alanı.
160 metrekarelik bir alanda çalışmaktasınız ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı 12.
12 kişiyiz.
Uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadroyla hizmet vermektesiniz ki taleplerin yoğun olduğu zamanlarda kadroyu da genişletebilme imkanımız var.
Tabii ki.
Şimdi sizlere gelen taleplere baktığımızda müşterileriniz ağırlıklı olarak nerelerden gelmekte ve bu hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor efendim?
Antalya bölgesi, İstanbul, İç Anadolu bölgesi, Akdeniz bölgesinde.
Sadece Karşıyaka ve İzmir'le sınırlı değil.
Değil, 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 değil.
Yok yok, hayır.
Kesinlikle.
Türkiye'nin 81 iline hizmet gönderebiliyoruz.
Artı Avrupa, artı Avrupa'da.
Yurt dışından gelen taleplere de cevap verebiliyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Şöyle diyebiliyor muyuz değerli izleyicilerimize? Biz bölgenin tamamına, Türkiye'nin 81 iline gelen talepler doğrultusunda Türkiye'nin ve dünyanın en ücra noktalarına hizmet ve ürün gönderebiliyoruz.
Kesinlikle.
Evet, aynen.
Türkiye'nin ve dünyanın birçok noktasına bu konuda hizmet verebildiğinizi söylediniz. Bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinden yine böyle bir talep gelmesi durumunda sizlere ulaşabilecekleri sosyal medya ve telefon numaralarınızı değerli izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum. Sizlere ulaşabilecekleri mail adresi aslanlar8382@gmail.com.
.com. Bu sizlere ulaşabilecekleri sosyal medya adresleri, yine web siteniz var www.özelyenidistek.com.
Evet. Evet.
Buradan da değerli izleyicilerimiz sizlere ulaşabilecek sosyal medya sayfalarından ulaşmaları halinde burada verilen hizmetlerle ilgili detay bilgi ve görsellere ulaşabilecek değerli izleyicilerimiz ayrıca telefon numaralarınızdan da sizlere ulaşabilir.
Doğrudur.
Sabit numaramız 0232 alan koduyla 368 62 61 nolu telefonun yanı sıra yine sizlere ulaşacakları GSM numarası
Evet.
0506 570 16 66.
ve
0531 399 55 16.
bu numaralardan da bir talep gelmesi durumunda kendilerine hizmet verebildiğimiz gibi danışmak adına da sizleri arayabilecek değerli izleyicilerimiz.
Evet.
Kesinlikle.
Şimdi Diştek ne tür hizmetler sunar gelen talepler doğrultusunda müşterilerine neler yapabiliyoruz burada efendim?
İşte burada modern protez dediğimiz sistemde işler yapılıyor. Zirkon dediğimiz altyapı ve üst yapı olarak porselen, lamine, empres. Yani şu an yapılabilecek implant üstü tarzında işler.
Yani dişle ilgili bugün dünyada uygulanan bütün yeni teknolojilerin
Bütün
Evet.
tamamını
Aynen.
teknolojilerin hepsi yapılıyor.
Aynen.
burada birebir yapabilmekteyiz.
Aynen.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Ve biraz evvel de söyledim, siz bu konuda o kadar hassas, o kadar kaliteli işler yaptınız ki bugüne kadar bu bölgede değil, Türkiye'nin her yerine de ürün ve hizmet
Kesinlikle.
Evet.
gönderebilmeye başladınız. Ve talepler de dünyanın her noktasından gelmekte.
Kesinlikle.
Bundan dolayı sizi bir kez daha kutlamak istiyorum. Bugün sektörün en iyisisiniz. Ama biliyorsunuz yalnız değilsiniz.
Evet.
Sizler gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme de var piyasada. Sizi diğerlerinden ayıran özellikler nedir? Niçin insanlar özellikle sizleri tercih eder efendim?
İşimizi daha yapmak.
Mutlaka daha kaliteli hizmet, taahhütleri zamanında yerine getirmek, verilen ürünün hizmetin arkasında durma özellikleri sizi diğerlerinden ayırır diyelim.
Evet. Kaliteli hizmet. Kaliteli hizmet. Evet. Aynen. Daha iyi hizmet vermek.
Peki, harikasınız. Biraz ürünlerden bahsetmek istiyorum. Oldukça da geniş bir ürün yelpazesiyle hareket ediyorsunuz. Nereden temin edersiniz? Alırken nelere dikkat edersiniz?
Malzeme altyapısından bahsediyoruz anladığım kadarıyla.
Evet.
Genelde kullandığımız malzemeler yurt dışı Alman patentli ürünler genelde kullanıyoruz.
Marka, dünyanın bildiği, Türkiye'nin ve
Kesinlikle. Kesinlikle.
Aynen. Aynen.
dünyanın bildiği en kaliteli ürünler diyebiliriz.
Zaten dental sektörde en çok kullanılan malzeme türleri genelde Alman.
Markalarıdır.
Kesinlikle Alman markası oluyor.
Biz de en kalitelisini kullanıyoruz diyebiliriz.
Kesinlikle.
Peki önümüzdeki yıllarla ilgili ben projelere biraz değinmek istiyorum. Neler yapmayı planlıyorsunuz önümüzdeki yıllarla alakalı efendim?
Önümüzdeki yıllarla alakalı daha büyük bir yere geçip daha büyük bir hedeflerimiz var çünkü. Avrupa'da daha doğrusu ses getirmek istiyoruz.
Harika.
Daha iyi yerlere gelebilmek için.
Türkiye'de zaten bilinen bir firmayız ama çok daha markası bilinen bir işletme.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Franchising neden olmasın, çok değişik noktalarda bu sektörde hizmet veren işletmeler, daha fazla insana hitap etmek, bünyenizde daha çok insan çalıştırmak adına projeleriniz var ki siz biraz evvel söylediniz.
Aynen.
Biz dünyanın birçok noktasında olmak istiyoruz. Sadece Türkiye'de de değil, hedeflerimiz çok daha büyük ve bu yolda da hareket ediyoruz.
Evet.
Tabii bunu yaparken bugün verdiğimiz hizmetin kalitesinden asla ödün vermemek ilk projemiz diyebiliriz. Şimdi sektörün en iyisisiniz dediğimizde bir cümleyle değerli izleyicilerimizle paylaştınız ki Bence bu sektörde sizi en iyi yapan özelliklerin başında müşteri memnuniyeti gelmekte.
Doğru.
Tabii.
Şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde uzun yıllardır sizleri tanıyan, sizlerden hizmet alan ve almaya devam eden birçok değerli misafiriniz de var. Ki onlar sizden aldıkları hizmetler sonrası duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzde oluşturmaktalar.
Aynen.
Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Bütün dostlarımıza teşekkür ederiz. Bizi tercih ettiği için.
Tekrar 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 bekleriz.
Bizi tercih ettiği.
Onların tavsiyeleri, onların dostlarını da burada görmekten büyük keyif duyacağız.
Aynen.
Sizden de bir teşekkür mesajı alabilir miyim?
Şu anda bizi izleyen bütün herkese ve bizimle bugüne kadar çalışan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
İnşallah bundan sonra da onları ağırlayacağız. İnşallah onlara bundan sonra da keyifle hizmet vereceğiz diyelim.
İnşallah. Daha iyileri. Aynen.
Ben burada verilen hizmetlerin bu kadar kısa sürede değerli izleyicilerimize aktarabilme imkanımızın olmadığını biliyorum. Ancak bu değerli dakikaları bize ayırdınız. Bizimle değerli bilgilerinizi paylaştığınız için bir kez daha ben sizlere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür
Başarılarınız daim, kazancınız, rızkınız ve bereketiniz bol olsun diyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Amin inşallah.
Amin inşallah.
Teşekkür ederiz.